Seni arardım notalarda. Şarkılar beni aldı ama. Yalanları aşmıştım artık. Kelimeler boğuluyor aşkınla. Ben bilinmezi bildim dersem, aşkınla yırtıldı yollar. Her şey yeniden döküldü. Birden bile belirdi her şey. Nostalji. Doğru dünyam. Bir tek sen bana çok gördü. Çalıyor aşk şarkımız radyoda.
Kaybet bu öfkeni içinde sakladın. Terk et o derdini benden almadın. Sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum, dinle, rüyalarım her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda.